Bu sene hem verim az hem alıcı az geliyor. Fiyatlar aynı geçen seneki fiyatlar.
Tire'de geçen yıl yirmi ila otuz lira arasında satılan ceviz bu yıl geçen yılla neredeyse aynı denilebilecek seviyede otuz lira civarında alıcı bulabiliyor. Tireli ceviz üreticisi bu şartlarda bile tüccarın pazara gelmemesi sebebiyle ürününü satamıyor.
Ne alıcısı abi? Adam yarım kilo ceviz almıyor.
Evet.
Hani para? Ha, ha, bitti millet.
Yakıtların pahalı olmasından her istediği alıcı gelemiyor yani. Buraya gelmek için yakıtını düşünüyor misalde.
Tire'de her yıl Eylül ayı başında açılan Işıklı Köyü Ceviz Pazarı'nda bu yıl üreticinin yüzü pek gülmüyor. Türkiye'nin neredeyse her yerinden alıcıların ceviz almak için akın ettiği pazarda bu yıl tek tük alıcı olması sebebiyle fiyatlar üreticinin beklentisinin altında seyrediyor.
Durumlar hiç iyi değil. Yani alıcı gelemiyor. Geçen sene geliyordu, mazot ucuzdu. Şimdi mi aldığı maliyetin karşılığını ödeyemediği için gelemiyor. Ya ucuz satacağız, zararını satacağız. Yövmeye çok pahalı, kurtarmıyor.
Verim çok düşük. Ondan sonra işçilik masrafı yüksek. Fiyatlar, ceviz fiyatları da gayet düşük.
E peki ceviz fiyatları şimdi verim düşük olduğunda yüksek olması lazım.
Yüksek olması lazım ama aksine.
Neden bu düşük kalıyor fiyat?
Gelen giden pek fazla yok. Gelen mesela dıştan alıcı öyle pek fazla gelmiyor. Fiyat olarak yirmi beş ile kırk arasında oynuyor. Ama çok iri olursa o zaman kırk lira.
Geçen geçen sene e, kaçtan satmıştınız?
Geçen sene on beş ile yirmi beş arası oynuyordu. Bu sene de aşağı yukarı değişen hiçbir şey yok.
Yıl boyunca akaryakıta gelen zamlar sonucunda lojistik maliyeti sebebiyle Tire'deki ceviz alıcı bulamıyor. Yaklaşık on beş gündür açık olan pazarda fiyatlar üreticiyi tatmin etmiyor. Geçen yıldan bu yana girdi maliyetleri neredeyse ikiye katlanan üretici, tüccarın yeterince rağbet etmemesi sebebiyle cevizini geçen yılki fiyatlardan da olsa satabilmeye çabalıyor.
Bu sene hem verim az hem alıcı az geliyor. Fiyatlar aynı geçen seneki fiyatlar. Yani işin pek tadı yok. Alıcı az geldiğinden gelenler de kendi bildiği gibi fiyatları
Şu anda nasıl gidiyor kilo fiyatı mesela?
yirmi sekiz otuz lira.
yirmi sekiz otuz. Nasıl işler? Nasıl gidiyor?
İşler çok güzel.
Ee,
Memnun. Bu yaştan sonra oğlan yanı yövmeyle çalışıyorum. Çok memnun. Hayatımdan memnunum yani.
tamam.
Oğlan yanı yetmiş beş yaşından sonra oğlan yanı memnun. Yövmeyeceğim yani.
Nasıl satışlar?
Ulan neyi satıyor? Neresi satıyor abi? Neresi satıyor?
Neden, neden, neden satılmıyor abi?
Ha?
Neden satılmıyor?
Mazotun iyi, ucuz olmasında. Mazotun ucuz olmasından memnunuz. Hayatımızdan memnunuz. Memnun, arkadaşlar memnunsunuz söyleyin. Konuşun. Kafa sallamayın. Ha, kafa, ulan konuşsanız ya. Ha?
Alıcı yok mu?
Ha?
Alıcı yok mu? Alıcı.
Ne alıcısı abi? Adam yarım kilo ceviz almıyor.
Evet.
Hani para? Ha, ha, bitti millet.
Öte yandan pazara ceviz almak için gelen nadir alıcılardan olan bir tüccar ise halinden memnun görünüyor. Üreticinin söylediğinin aksine fiyatların yüksek olduğunu söyleyen tüccar, üretim düşük olsa da ceviz alımına devam edeceklerini belirtti.
Biz burada alıcıyız abi.
Alıcısınız. Ee, peki nasıl fiyatlar?
Evet. Fiyatlar şu anda otuz beş ila elli lira arasında. Yani şu anda gayet iyi fiyatlar. Geçen sene de ben alıyordum burada. Geçen sene yirmi lira ile yirmi beş lira arasındaydı. Şu anda otuz beş ila elli lira.
E, peki fazla e, buraya alıcının gelmemesinin sebebi ne olabilir sizce?
Vallahi abi biz yetiyoruz zaten buraya alıcı olarak.
Evet. Ha, hep, hep, hepsini alırız diyorsun.
Tabii biz Antalya'dan geliyoruz. Ankara, İstanbul hepsini alıyoruz zaten abi biz. Abiler hepsi bizi bilir yani.
Tamam.
Bize tonajda sıkıntı yok.
E peki.
Yeter ki mal olsun.